Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kafiyenin son bölümü olan harf bölümündeyiz. Redi harfindeyiz. Hemen ibaremize bakalım. Harfü red'i. Redi men etmek, reddetmek, alıkoymak anlamında arkadaşlar. Men harfi, kabul etmeme harfi, kabul etmemeyi ifade eden harf nedir? Kella, kelladır. Redi harfi, men etme harfi nedir? Kelladır. Evet, kella nerede kullanılır? Öyle değil diyeceğimiz yerde ne yaparız? Kellayı kullanırız. Asla, hayır, katiyen, kesinlikle, elbette hayır, hakikaten, vazgeç, senin anladığın gibi değil gibi manalara gelir. Mesela fülanün yubgizuke, fülanün filan kimse yubgizuke, sana buğz ediyor. Filan kimse sana buğz ediyor kişiye cevaben kella, hayır. Yani senin dediğin gibi değil, o iş öyle değil anlamında. Yani o kişiyi o düşünceden alıkoymak anlamında kella harfi kullanıyor arkadaşlar. Evet, yine bazen de bir talebin ardından söylenir. Mesela if'al keza, şöyle şöyle yap diyen kişiye onu reddetmek, yani o kimsenin istediğini yerine getirmemek anlamında kella, hayır diye red edilir. Yani bu talebin yerine getirilmeyeceği ifade edilir. Bu şekilde talebin peşinden de kella ifadesi kullanılır. Evet, genel kullanımı bu şekilde. Kella red harfi, alıkoyma, men etme harfi, muhatabı o düşünceden alıkoymayı ifade eden, hayır öyle değil diye bu manayı ifade eden bir harf. Ama vegat cae bazen de geliyor. Gelmiştir bu kella. Niçin gelmiş? Bir mana hakkan, yani ne olarak gelmiş? Bir mana hakkan, hakkan manasına olarak gelmiştir. Yani bazen gerçekten, sahiden, doğrusu budur ki gibi manalara gelir. Kella ne olur? Hakkan manasına olur. Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Alak suresinin 6. ayet-i kerimesi. Kella innel insane le yedga. Kella, gerçek şu ki, muhakkak ki, innel insane, muhakkak insan, le yedga, azar. En ra'ahü stagna, en ra'ahü stagna, kendi kendini yeterli görerek, kendini kendine yeterli görerek azar. Evet, muhakkak gerçek şu ki insan kendini kendine yeterli görerek azar. Kella burada hakkan manasına, muhakkak manasına olmuş. Evet, yani cümlenin içeriğini ne yapmış? Tahkik etmiş, doğrulamış. Evet, gerçek şu ki diye ne yapmış? Kendisinden sonra gelen cümlenin mezmununu, içeriğini tahkik etmiş, doğrulamış, pekiştirmiş. Bu anlamda kullanılabiliyor kella ifadesi.
Evet, yine parantez içinde burada şunu söyleyebiliriz. Kella böyle hakkan manasında olduğu zaman isim olur. Şimdi kella normalde harftir, redi harfidir, mebnidir. Hakkan manasında olduğu zaman isim olur. Niye mebnidir o zaman? Yani hakkan manasında olduğu zaman da mebnidir. Neden? Çünkü harf olan kellaya benzer. Hem lafız itibariyle benzer. İkisi de kelladır. Hem de mana itibariyle benzer. Evet. Evet, çünkü yani hakkan manasında olduğu zaman da muhatabımızın sözünü, o sözün zıttını doğrulayarak geri çevirmiş oluruz. Yani hakkan manasında olduğu zaman da yine kellaya, redi harfi olan kellaya ne yapar? Benzer arkadaşlar. Evet, bu şekilde kella isim olur denmiş ama yine nahivciler ne diyorlar? Hakkan manasına olduğu zaman da harftir. Hakkan manasına olduğu zaman da harftir. Çünkü kelladan maksat aynı innede olduğu gibi cümlenin içeriğini tahkik etmek, doğrulamaktır. Bu da kendisini harflikten çıkarmamıştır. Yani aynı inne gibi cümlenin manasını tahkik eder, pekiştirir, doğrular. Aynı inne gibi harftir yoksa isim değildir diyor nahivciler. Ama Molla Cami Hazretleri şerhinde hani kella hakkan manasında olduğu zaman isim olur. Harf olan kellaya lafzen ve manen benzediği için mebni olur diye ifade etmiş. Evet. Fakat diyor yine devamında şerhinde nahivciler diyor bunun harf olduğuna hükmetmişlerdir. Yani hakkan manasında olduğu zaman da kella harftir demişlerdir. Çünkü anladıkları şey bu tür kelladan maksadın inne lafzında olduğu gibi cümlenin içeriğini doğrulamasıdır. Bu da kendisini harflikten çıkartmamıştır diye şerhimizde bu şekilde almış. Evet, yani bu kısmı çok da önemli değil. Kellanın biz anlamını anladıysak bizim için yeterlidir. Kella red, men etme, kabul etmeme harfidir. Öyle değil denecek yerde kullanılan bir harftir. Ama bazen gerçekten, hakikaten, sahiden, doğrusu şudur ki gibi manalara da gelir. Evet, geçelim diğer bir harfimiz ta'ü te'nis. Sakin olan ta'ü te'nis. Bakalım. Ta'ü te'nisi, ta'ü te'nis. Öyle ta ki o. Es-sakinetü, sakin olan ta'ü te'nis. O da bir harftir. Ne yapar? Ne zaman gelir bu sakin ta'ü te'nis? Telhagu. Bu sakin olan ta'ü te'nis bitişir. Neye bitişir? El maziye, fiili maziye. Niçin bitişir? Li te'nisil müsnedi ileyh, müsnedün ileyhin, failin müennes olduğunu ifade etmek için, belirtmek için, ona işaret etmek için fiil maziye bitişir. Failin müennes olduğunu ifade etmek için fiil maziye bitişiyor arkadaşlar. Mesela ne diyeceğiz? Biz Hint dövdü diyeceğiz mesela. Ne deriz? Darabet Hindün deriz.
Evet, Hint dövdü diyeceğiz. Ne deriz? Darebet Hindün deriz. Failimiz müennesse ne yaparız? Fiile de müenneslik alametini t'yi getiririz ki o failimizin müennes olduğuna işaret etsin diye. Failimiz müennes olduğu için fiilimizin sonuna sakin bir t getiririz. Darebet Hindün şeklinde veya Hint yazdı diyeceğiz. Ne deriz? Failim müennes olduğu için fiilimin sonuna da müenneslik t'si getirmek zorundayım. Ketebet Hindün şeklinde. Evet, müsnedün ileyhin bu şekilde, yani failin müennes olduğunu ifade etmek için, fail müennes olduğu için bu şekilde fiil mazinin sonuna sakin bir T harfi geliyor. Evet, başka nerelerde geliyor bakalım. Evet, fe inkâne eğer müsnedün ileyh olursa, nedir olursa? Zahiren, ismi zahir olursa, yani zamir değil de açık bir isim olarak gelirse, nasıl bir isim? Öyle isim ki gayri hakikiyin, gayri hakiki müennes olan. Evet, eğer müsnedün ileyh gayri hakiki müennes olan bir ism zahir olursa fe muhayyerun, sen muhayyersin. Fe ente muhayyerun demektir. Fe ente sen muhayyerun muhayyersin. Yani te'nis tasını fiile ilhak edip etmemek, yani katıp katmamak hususunda serbestsin diyor. Evet, eğer müennesi gayri hakiki bir isimse failimiz, o zaman fiil müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. Fiilin sonuna t'yi getirebiliriz, getirmeye de biliriz. Evet, şimdi fail müennes olduğu zaman fiil de müennes olarak geliyor. Şimdi müennes iki kısım diyorduk değil mi? Kitabın baş tarafında görmüştük kafiyenin ilk derslerinde. Müennes hakiki olur, müennesi gayri hakiki olur. Müennes hakiki neydi? Ma bi izaihi zekerun minel hayvan. Karşılığında canlılardan bir müzekker olan, zeker olan müennese ne deniyordu? Müennesi hakiki, imraetün ve nakatün gibi demiştik. İmraetün kadın, karşılığında erkeklerden racül var. Nagatün dişi deve, karşılığında zekerden, canlılardan ve zekerden cemel var. Bunlar neydi? Gerçek manada müennes, gerçek manada dişi, çünkü karşılığında bir müzekker var. Bir de müennesi gayri hakiki olur diyorduk. Maleyse bi izaihi zekerun minel hayvan. Karşılığında zekerden, hayvanattan, canlılardan bir zeker olmayan demiştik. Müennesi semailer mesela nedir? Şems gibi, darun gibi, şemsün güneş, darun ev gibi, narun ateş gibi böyle müennes kabul edilen kelimeler vardı Arapçada. Bunlara müennes denmesi hani mecazi anlamdadır. Hani lafız itibariyle bunlar müennes kabul edilmiştir. Yoksa hakiki müennes değildir. Hani karşılığında bir müzekker yoktur. Değil mi? Dolayısıyla bunlar nedir? Gayri hakiki müennestir diyorduk. İşte failimiz böyle gayri hakiki bir müennes olursa sen muhayyersin. Yani fiilin sonuna t getirebilirsin, getirmeye de bilirsin. Tercih sana kalmış diyor.
Evet, tahyir var. Evet, dala şemsü. Güneş doğdu dediğimizde şems nedir? Gayri hakiki bir müennestir. Müennesi gayri hakikidir. Fiiline dala'a diye t getirmeyebilirsin. Dala'at diye t getirebilirsin. Dala'a şemsü ya da dala'ati şemsü ikisi de mümkündür. Ne olmuş burada? İbaremize göre baktığımız zaman müsnedün yani fail gayri hakiki bir müennes ve ismi zahir olarak gelmiş. Fiilinin sonuna t bitişebilir, bitişmeyebilir. Yani fiili müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. İsmi zahir dedik. Çünkü zamirine yani müennes gayri hakikinin, müennesi gayri hakikinin zamirine isnat ederse fiilimiz o zaman müennes olarak gelmesi vaciptir demiştik. İzharda gördük bunları. Mesela eşşemsü daleat desek. Eşşemsü güneş nedir? Daleat doğdu dediğimizde fiilimiz müennesi gayri hakikiye giden zamire isnat etmiş. Müennes hakikinin direkt kendisine değil de dala şemsü diye ona giden zamire isnat etmiş. Dala'a tahtında hiye nedir? Faildir. Dolayısıyla burada fiilin müennes olması vaciptir. Yani t'nin bitişmesi, yani fiilin müennes olması vaciptir. Çünkü neden? Çünkü zamir merciine uyumlu olmak zorundadır. Yani biz eşşemsu dala'a desek, dala'a fiil tahtında hüve fail, hüve nereye raci? Şemse raci. Şems ney? Müennes. Yani mercii müennesse zamirinde müennes olarak gelmesi lazım. Dolayısıyla burada dalaat dememiz lazım ki tahtında hiye olabilsin. Dolayısıyla müennesi gayri hakikiye giden bir zamire isnat ederse fiil, dalaat hiye de olduğu gibi o fiilin müennes olarak gelmesi, yani t'nin bitişmesi, yani müennes olarak gelmesi vaciptir. Ama müennes gayri hakikinin kendisine isnat ederse o zaman fiil müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. Yani lafzına itibarla müzekker gelir, manasına itibarla, yani bu müennesi gayri hakiki olarak kabul edildiği için, müennes kabul edildiği için buna itibar ederek müennes olarak da gelebilir demiştik. Yine İzhar'da bunları ayrıntılı anlatmış idik arkadaşlar. Mantığını anladığımız zaman, bu şekilde sebeplerini bildiğimiz zaman çok daha kalıcı olacaktır bu kurallar, kaideler diyelim. Evet, burası bu şekilde. Evet, Taü Te'nisi Musannif Hazretleri anlatmıştı. Ama orada müennesin bir hükmü olarak anlatmıştı. Bir müenneslik alameti olarak onu anlatmıştı, ele almıştı. Burada ise Taü Te'nisin bir hükmü olması itibarıyla, yani Taü Te'nisin kendisini ele aldı Musannif Hazretleri. Bu şekilde, bu yüzden tekrar zikretmiş oldu.
Veya şöyle diyebiliriz. Yani müsnedün ileyh müennes olduğu zaman işte fiil müzekker mi gelecek, müennes mi gelecek? Yani bunları anlatmıştı. Burada tekrar ifade etmesi, yani orada müennesin bir hükmü olarak anlatmıştı. Burada ise tav-ı te'nisin bir hükmü olarak anlatmış oldu. Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle bir durum var. Fail müennes olduğu zaman işte darabet hindün, ketebet hindün. Fail müennes olduğu zaman fiil ne yapıyor? Müennes olarak geliyor. Failin müennes olduğuna işaret etmesi için. Fail müennes olduğu için fiil müennes olarak geliyor. Bunu anladık. Peki failimiz tesniye ise ya da cemi ise, ezzeydani, ezzeydüne gibi failimiz tesniye ya da cemi olursa fiile tesniye ve cemi alameti bitişecek mi, bitişmeyecek mi? Soru bu. Bunun cevabını biz biliyoruz. Mesela darabe ezzeydani deriz değil mi? İki Zeyd dövdü. Kuralımız, genel kuralımız şudur. Mutlaka bilmemiz gereken kural şudur ki fail tesniye de olsa, cemi de olsa fiil mutlaka müfret olarak gelir. Fail tesniye ya da cemi de olsa fiil mutlaka müfret olarak gelir. Yani ne deriz? Darabe dövdü. Kim? Ezzeydane, iki Zeydler. Darabe dövdü. Kim? Ezzeydüne, Zeydler dövdü deriz. Yani daraba ezzeydani, darabü ezzeydüne demeyiz arkadaşlar. Çünkü darabadaki elif faildir. Darabü'deki vav faildir. Ezzeydane, ezzeydüne de faildir. Failin taaddüdü, adetlenmesi lazım gelir. Bu ise caiz değildir. Yani bir fiilin bir faili olur. Birden fazla faili olamaz. Yani atıfsız bir şekilde birden fazla faili olamaz. Dolayısıyla biz darabe ezzeydani, darabe ezzeydüne diye fail tesniye de olsa, cemi de olsa fiili müfret olarak getiririz. Fiile tesniye alameti olan elifi, cemi alameti olan vav'ı getirmeyiz. Ama hiç mi getirilmez? Getirilebilir. Bunu getirenler var. Peki nasıl getiriyorlar? Neye dayanarak getiriyorlar? Şimdi bu cümlede, bu ibarede bunu göreceğiz. Ve emma ilhagu alameti tesniyeti. Ama tesniye alametlerinin bitiştirilmesi, yani fiilin sonuna getirilmesi, bitiştirilmesi, ilhak fiilin sonuna olur biliyoruz. Vel cem'ayni ve iki cemi alametinin, yani cem müzekker salim ve cem müennes salimin alametlerinin fiilin sonuna bitiştirilmesi nedir? Fezaifün, zayıftır. Yani müsnedül müennes olduğu zaman fiile te'nis t'si bitiştirilir. Az önce ifade ettiğim gibi. Peki tesniye ve cemi alameti bitişir mi? Yani sen fail müennes diye fiili müennes olarak getirdin. Taü te'nisi getirdin. Peki failimiz tesniye ise ya da cemi ise fiile o zaman tesniye ve cemi alametini getirir misin? Ne diyor İbn Hacib Hazretleri? Bu zayıftır diyor. Bu çok kullanılan bir durum değildir. Tesniye ve cemi alametlerinin fiile bitiştirilmesi, fiilin sonuna bitiştirilmesi, getirilmesi zayıf bir görüştür. Cumhurun görüşü, nahivcilerin çoğunun görüşü nedir? Bitiştirilmemesidir. Yani fail tesniye de olsa, cemi de olsa fiil mutlaka müfret olarak gelir.
Ama zayıftır dedi bakın, caiz değildir demedi. Demek ki bunu bu şekilde kullananlar var. Evet, mesela arkadaşlar örneğimize bakalım. Bu şerhimizdeki örnekler daraba da olur. Yani örnekleri değiştirebiliriz. Şimdi gama ezzeydani. Gama ayağa kalktı. Kim? Ezzeydani. İki zeyd ayağa kalktı. Fail tesniye gelmiş. Fiile de tesniye alameti olan elif bitişmiş. Gama ezzeydani. Game zeydani şeklinde. Bu şekilde kullanılması zayıftır. Veya gamü ezzeydüne. Kamü kalktılar. Kim ezzeydüne? Zeydler kalktılar. Evet, failimiz cemi gelmiş ezzeydüne. Fiile de cemi alameti olan vav bitişmiş. Yani fiil de cemi olmuş. Nedir? Bu zayıftır. Gamü zeydüne zayıftır. Veya gumne en nisaü. Kadınlar ayağa kalktı. Evet, failimiz cemi müennes olmuş. Fiilimize de cemi müennes alameti nun bitişmiş. Nunun nisbe dediğimiz nun bitişmiş. Gumnen nisaü olmuş. Bu nedir? Zayıftır diyor İbn Hacib Hazretleri. Evet. Evet. Neden peki arkadaşlar? Şimdi parantez içinde sebebine bakalım. Neden fail tesniye olduğunda fiile tesniye alameti gelmiyor? Gelmesin diyoruz veya zayıftır yani hani bu şekilde kama ezzeydani şeklinde zayıftır. Çünkü ihtiyaç yoktur. İhtiyaç yoktur. Yani fail ezzeydani diye müennes geldiği zaman cemi ezzeydüne diye hani bu şekilde hani cemi geldiği zaman zaten bu anlaşılır. Hani fiili birçok kişinin yaptığı veya iki kişinin yaptığı anlaşılır. Bu tesniye alametlerine efendim cemi alametine ihtiyaç yoktur. Evet, game ezzeydani, game ezzeydüne dediğimizde ne yapılır? Bu şey anlaşılır yani. Fiili iki kişinin yaptığı veya çok kişinin yaptığı ne yapar? Anlaşılır, gerek yoktur. Peki müenneste anlaşılmadı mı da biz fiile te'nis t'si getirdik denilirse bunun cevabı da şudur. Müennes kelime bazen manevi müennes veya semai müennes olur. Evet. Manevi müennes mesela ne gibi? Haizun gibi, dat ile haiz veya daligun gibi manevi müennes olabilir veya semai müennes olabilir. Darun gibi, şemsün gibi semai müennes olabilir. O zaman ne yapılır? Anlaşılmaz. Müsnedün müennesliği bazen manevi veya semai olur. O yüzden anlaşılamayabilir. Müzekker midir, müennes midir bu fail? Bu yüzden fiile te'nis t'sinin gelmesi zorunludur. Ama tesniyenin ve ceminin alametleri ise çoğunlukla apaşikardır, açıktır. Tesniye elifi, cemi nunu çoğu zaman nedir? Açıktır. Yani bir ilal kaidesi yapmadığımız sürece hani ilal yapılmadığı sürece nedir? Bellidir bunların tesniye ve cemi olduğu.
Dolayısıyla müsnedün yani fail tesniye ya da cemi olduğunda fiile tesniye ya da cemi alametinin gelmesi nedir? Zayıftır. Evet, peki arkadaşlar şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Zayıf dedi. Yani zayıf diyenlere göre yani gama ezzeydani işte gamü ezzeyduni olarak kullananlara göre peki failin taaddüdü lazım gelmedi mi denilirse ne deriz? Burada evet 5 vecih var arkadaşlar. 5 vecih var. Yani buradaki elif fail değil o zaman. Fail değil ve bununla alakalı da şu örnek bir hani semboldür. Ekelünil beragis örneği. Nasıl mesela? Ekelü yediler. Evet. Ni beni ne yedi? El beragisü pireler. Evet, bürgusün lafzının çoğulu. Evet, şimdi ekelü fiil fail. Ekele fiil, vav fail, ni mef'ul, el beragisü. Failimiz de çoğul gelmiş. Ezzeydüne gibi. Fiilimiz nasıl gelmiş? Ekelü diye cemi olarak gelmiş değil mi? Fail cemi, fiil de cemi gelmiş. Bu gibi yerlerde yani gama ezzeydani, işte gamü ezzeydüne, gumne ennisa'ü gibi hem failin tesniye ya da cemi hem de fiilin tesniye ya da cemi geldiği yerlerde 5 vecih caizdir arkadaşlar. Bunu yeri gelmişken söylemiş olalım. Evet. Yani fezaifün bu gibiler zayıftır diyenler neyi kabul etmiş oluyorlar? Şu 5 vecihten birisi vardır buralarda. Yani gama ezzeydüne, gamü ezzeydüne ve ekenünil beragis gibilerde 5 vecih vardır diyorlar. Bunları not alabilirsiniz. Evet. Başlığımızı şöyle atabiliriz. Fiile, tesniye ve cemi alametlerinin luhugu zayıftır. Egamü ezzeydüne gibi. Bu misal ekelünil beragis kabilindendir. Ekelünil beragis'te 5 vecih caizdir. 1. Vav zaittir. Failin cemi olduğuna delalet eder. El beragis faildir. Yani birinci mezhebimiz, birinci görüşümüz vav burada diyoruz zaittir. Failin cemi olduğuna delalet eden bir zait harftir. El beragis faildir. İkinci görüş. Ekeluni haberi mukaddem, el beragis müptedai muahhardır. Ekeluni mukaddem haber, el beragis muahhar müptedadır. Evet.
Bu da mümkündür o zaman. Evet, yani bir sıkıntı yok. Yine üçüncüsü vav zaittir. Fail ekelûnide gizli hüm zamiridir. Elberagis de o gizli zamirden bedeldir. Evet, vav diyor zaittir. Fail ekelûnün tahtındaki hümdür. Önceki derslerimizde de geçmişti. Buralarda gizli hüm zamirini, hüma zamirini fail kabul edenler var nahivcilerden. Az da olsa. Elberagis de diyor o hümden nedir? Bedeldir deniyor. Dördüncü vecih, dördüncü görüş. Evet, vav faildir. Elberagis vav'dan bedeldir. Vav faildir. Elberagis ondan bedeldir. Beşinci vecih vav faildir. Elberagis ondan atfı beyandır. Arkadaşlar bu şekilde beş vecih caizdir, mümkündür. Hani bu beş vecihe itibar ederek gama ezzeydani, gamü ezzeydüne, gumne ennisa'ü denilebilir ama bu da zayıftır diyor İbn Hacib Hazretleri. En güzeli nedir? Fail tesniye olsa da, tesniye olduğunda da, cemi olduğunda da fiili müfret olarak getirmektir arkadaşlar. Genel kuralımız zaten hani sınavlarda çıktığı zaman da kuralımız budur. Fail tesniye de olsa, cemi de olsa fiil mutlaka müfret olarak gelir. Evet, buraya kadar anladıysak anlaşılmıştır ama hani Molla Cami'den de tekrar okumak istiyorum ben burayı. Evet, fezaifün zayıftır dedi. Şimdi şuradan açalım mesela. Tesniye ve cemi alametinin fiile bitişmesi zayıftır. Evet, yani fail tesniye ya da cemi olduğu zaman fiile tesniye ve cemi alameti bitişir mi bitişmez mi? Zayıftır. Çünkü müsnedün ileyhin te'nis alametine duyduğu ihtiyacı onlar, yani tesniye ve cemi bu alametlere duymazlar. Evet, çünkü müsnedün ileyhin te'nis alametine duyduğu ihtiyacı onlar bu alametlere duymazlar. Zira müsnedün ileyhin müennesliği bazen manevi veya semai olur. Tesniyenin ve ceminin alametleri ise çoğunlukla apaşikar olurlar. Zayıf olarak fiile katılsalar artık zamir sayılmazlar. Yani zayıf olarak fiile katılsalar, katıldıkları zaman da artık zamir değildirler. Yani gama ezzeydani'deki elif mesela nedir? Artık zamir değildir. Çünkü hiçbir yarar sağlamaksızın izmar gable zikir lazım gelir. İzmar gable zikir neydi? Bir şeyi zikretmeden ona raci olan zamiri zikretmek, kullanmak. Mesela önce isim gelir, merci gelir, sonra zamir gelir. Zeydün Zeyd, hüve o Zeyd deriz değil mi? Zeyd'den bahsederiz. Daha sonra tekrar Zeyd, Zeyd, Zeyd dememek için ne deriz? Hüve, hüve diye zamir getiririz. Ama burada yani önce merci gelir sonra zamir gelir. Ama burada gamadaki elifi zamir kabul etsek önce zamir gelmiş sonra merci gelmiş. Bu caiz değildir.
Evet, çünkü hiçbir yarar sağlamaksızın izmar gable zikir lazım gelir. Bilakis ilk bakışta failin durumuna delalet etmek üzere getirilen harflerdir. Nitekim te'nis tası da böyledir. Harftir diyor yani. Zamir değildir. Zamir nedir? Bir isimdir değil mi? Ama zamir değildir artık buradaki elifler harftir. Evet, ilk bakışta yani evvel emirde failin durumuna yani tesniye olduğuna delalet etmesi için getirilen harflerdir. Evet, yani ikilünlü beragis'teki şeyimiz aslında değil mi arkadaşlar? Vecihlerimizden bir tanesi bu. Evet. Birinci ya da işte üçüncü görüşümüzdeki vecihimizdeki görüş aslında bu. Bu okuduğumuz şey ibare. Evet, yine şerhinde Şeyh Radi şöyle diyor. Nahivcilerin izahı budur. Diğer taraftan bahsedilen harflerin zamir kabul edilip zahir isimlerin onlardan bedel kılınışına bir mani yoktur. Evet, yine okuduğumuz ve dördüncü vecihte bu. 3, 2, 3 ve dördüncü vecih. Evet, bu tür bedellerin faydası bedeli kül minel kül bahsinde geçmiştir diyor. Veya fiil cümlesi burada tehir edilmiş müptedanın haberi sayılabilir. Buna da bir engel yoktur. Haberin öne alınış nedeni önemli olmasıdır. Haber önemli olduğu için öne alınmıştır. Bu da mümkündür diyor. Yani bu da hangisi? İkinci vecih arkadaşlar. Yani bu bizim zaten notlarımız Molla Cami'nin hani özeti gibi oradan alıntı yapılmış, hani toparlanmış olan notlar. Biz buradan yani hem şerhimizden Molla Cami'den okumuş olduk hem de bu şerhin daha derli toplu notunu da söylemiş olduk biraz evvel. Evet, burası bu şekilde anlaşılmıştır diye ümit ediyorum inşallah. Evet, redi harfini gördük. Kellayı bazen hakkan manasında olduğunu gördük. Ta-ü te'nis fail müennes olduğu zaman fiilin fiil mazinin sonuna geliyor. İsmi zahir olduğu zaman da müennesi gayri hakiki olan bir ismi zahir olduğu zaman da gelebiliyor. Gelmeyebiliyor, gelebiliyor. Tesniye ve cem alametinin gelmesi ise fiile nedir? Zayıftır diyor. Yani yeri gelmişken şu kaideyi de söylemiş olmuş İbn Acib Hazretleri. Yani ta-ü te'nis fiilin sonuna geliyor. Fail müennes olduğuna işaret etsin diye. Peki fail tesniye ya da cemi olduğu zaman da fiilin sonuna tesniye ve cemi alameti gelir mi? Bunu ifade etmek için ne yapıyor? Bu ibareyi almış buraya. Ve tenvinden devam edeceğiz. Tenvinin kısımlarını göreceğiz inşallah. Onu ayrıca anlatacağız. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz diyelim. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.